Tamam.
Bak, bu değil, bu değil.
Tamam.
Parmaklarını birleştirip bunu yapacaksın.
Bunu he tamam. Şöyle diyorsun.
Önce kulak yapacaksın.
Tamam.
Sonra yana yatıracaksın. Sonra
Sen uncle
Ama tamam da o sesi nasıl yapacağım oğlum? Böyle evet falan gibi bir şey yapayım.
hayır ya. Ağzına
Kemal bak böyle.
Bir daha yap.
Nasıl yani?
Yakışıyor ya.
Seninki bir tık milforlu.
Ya şey mantığı.
Çağrı niye aldı bu?
Çağrı şimdi coşacak. Dur bir dakika deneyeceğim. Evet. O- olur mu bu? Olur mu?
Olur olur.
Ay kendini tatlı şirin de yap ama böyle. Bir.
Böyle ama mimikli. Hani
Biraz daha ince, biraz daha ince Kemal.
Evet.
Ya ne yaptırıyorsunuz oğlum bana Allah aşkına ya. Bunu alacaklar. Ya, yapamam dedim size amanıza koyayım ya.
Abi vallahi Ne olacak ya?
Yalvarırım ağzına al.
Yalvarırım ağzına al. Kanka yapamam ya. Ama ses tonunda ona göre olması lazım değil mi?
Kanka ona göre ayarlayacaksın işte yani.
Düzgün yaparsan- Düzgün yaparsan üç gün yayına gelmeyeceğim.
Allah yaparsın lan. Bak.
Bu risk alınır bu arada.
Sesli. Ha, o kadar değil. O kadar değil. O kadar tiz sesli değil. Böyle normal tiz sesli. Hani şu an konuştuğum gibi. Şöyle kulaklarını yapacaksın. Yana doğru yatırıp kıvıracaksın. Sonra you.
Şöyle mi dedim bir de? Böyle miydi? Bir de o iki eli birleştirme.
Böyle şey yapıyorsun böyle kulak. Yattın yana kıvırdın.
Tamam.
Kulak yap. Sonra you.
Kulağı kıvırdım. Evet. Oldu mu?
Oldu.
Kaç yaşında adamsın girdiğin hale? Lan adam kaç yaşında? otuz beş yaşında. <laughs> Adamın girdiği.
Emre abi Bone'ye çok benzemiş lan böyle.
Neye?
Bone'ye çok benzemişsin sakalları kesince.
Ben Bone'ye.
Evet.
Bir de böyle bak deyip ayağa kalksam. Ne yap.
Yok lan ne alaka Bone'yle amına koyayım ya.
Benzemediğim yerlerim de var da orası bu yayına uygun değil.
Ne alaka? Oğlum sen saçı da mı kestirdin lan?
Yo. Yana ar- arkaya şeyini altına bağladım bak.
He, ya şeyden uzun.
Taç.